Merhaba saatli, ben Ahmet. Bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar.
It's just a static electricity. Your touch moving to the sound. Your lips are all I need.
Yanımda kimse yok. Evet, bir an öyle yanımda birisi var diye sandım ama yokmuş, evet. Şimdi başlayalım bakalım. Daha 50 saniye var, bayağı bir var anasını sattım. Şimdi 50 saniye boyunca ne konuşacağız diye sorarsanız hiçbir bok konuşmayacağız ama ben şöyle bir konuyu açayım. Bu aralar kanal normal, hani benim izlenme kitlem var küçük olsa da. Şu an izlenme kitlem büyüyor küçük küçük, hani adamlar atılıyor en azından. Ne oluyor lan? İşte. Ha, ne oldu? Ha piç, ne oldu lan? Bak oldu, bunu böyle yaptım. Ananın nikahı. Ay amına koyayım, sikerim, yapmıyorum ben. 10 saniye varmış. Kanal izlenmesi bana göre artıyor yavaş yavaş. İnşallah da hep böyle gider. Bu ne lan? Oo, bu map mi? Oh yeah man. Ben kitimi almıştım değil mi ki? Kitimi. Şurada bir iron var, ben direkt ona koşacağım. Ups, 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 yes. Aa bacağım. Ah. Gerizekalılar. Aa açıkmış lan. Pardon, özür dilerim gerizekalı dedim. Açık değil diye biliyordum. Öyle aklımda kalmış. Ama maalesef açıkmış. Ah bir oturamadım anasını satayım. 10 tane var. Biz 10 taneyle daha bir bok yapamayız biraz. Şöyle bir gezinelim. O çok seksiymiş bunlar. Oo yemek. Kit aldığım zaman böyle oluyor lan. Oye. Kit aldığım zaman böyle olabiliyor. Olabiliyor. Yani 17 tane var kardeş. Kardeş şimdi ekçibaşı kim la? Ha hayırdır la? Ekçibaşı kim? Bir ekçibaşımız olsaydı be. Şimdi o gerizekalı adam yol yapacak. Sonra bizim eki kıracaklar. Sonra ben videoyu bitireceğim. Bir daha çekeceğim. Bu galiba kaçıncı? Üçüncü galiba bu. 3 tur aynı videodan çekmeye egg wars çekmeye çalışıyorum ve 3 kere şu an üçüncüsündeyim. 2 kere Hunger Games çekmeye çalıştım. 3 kere ya. 3 ya da 2 kere Skywars çekmeye çalıştım. Hepsinde çok salakça şeyler olduğundan atmadım. Sildim direkt. Çünkü benim huyum böyle. Yani anlayışlı olun kardeşim. Siz anlayış gösterseniz böyle sorunlar olmaz. Bak. Abi burayı neden koydurtmuyorsun ya? Şuraya koy. Buraya. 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 Buraya koydurt bari. Ha sokun.
Oy çok güzelmiş. Hadi 10 tane ver be. 9, bir tane daha var kardeş. Ula döverim ben. Kimse gelmez. Hop yeah. Tamam kardeş. Direkt ek kırabiliriz. Bir de kılıç alak. 32'lik taş kılıç alacağız. Yalnız bu ek hava alıyor la. Dur şu egi bir kaplasak mı ki? Bilemedim yani. Ek çok şey duruyor lan. Çok gerizekalıca durmuyor mu sizce? Şöyle bir salakça kaplayayım mı? Bu şeyler yapar gibi duruyor. İnşallah noob değillerdir hani. Kardeş ne oluyor la? Hayırdır la? Ama bana verseydin be. Ula hayır, ananın nikahı sarı geliyor. Lan sarı geliyor, bunlar ne yapıyor amına koyayım? Nerede lan? Ölmüş pardon. Bak 31 32 tamam. Ben o sarılara gitmez miyim lan? Dur bu değil. Ben o sarılara gitmez miyim kardeş? Yemek alayım. Biraz havuç alacağım. Havuç lazım bana. Şunlar hepsi Türk. Ben şunu açayım. Sit. Ben yapın kardeş. Tamam, onlar zaten hiç benim önümde değil artık. Tamam, yemek alayım ve gideceğim. Ha, set çekmedim pardon. Tamam, o geri kalanını da yemek alacağım hemen. Şöyle al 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 al. Al kardeşim. Ha bak, bu kit rabbit, bu havuç içinmiş. Tabi ikisinin arasında ne fark varsa. La hayırdır amına koyayım bak. Hayırdır diyecektim. Yalnız ben hangi takımım? Rosso mu? Mavilere gideyim mi? He. Mavilere gidelim mi lan? Amına koyayım geliyor. Yok yok hiç Neredesin lan? Gitme lan. Ulan ne oluyor? Adam çok farklı lan. Sizce de değil mi? O yavaş yavaş kardeşim lan. Yavaş amına. 10 tane tamam. Direkt bir kazma alalım. Bak bu şey bile evet diyor.
Şöyle gir. Tamam ya. Kırmaya deneyeceğim. Ölürsem de bir şey olmaz. Yani çünkü yani ölürsem de bir şey olmaz çünkü. Ulan ona da gitti lan. Abi direkt mavilere gideyim ben. Hiç şeye girmeye gerek yok kardeşim. Hiç kimsenin gelişmesine izin vermeyelim. Ananın nikahı düşmedim. Abi hadi. Tamam. Abi hadi. Kırıyor. Tamam. Tamam, bir tanesi gitti. Mavilerin birisi gitti. Diğeri de gidiyor. Diğeri de gidiyor. Hadi güle güle. Tamam. Diğeri nerede lan? O ananın nikahı, sen ne ara geldin lan? Lan dur. Köylü. Tamam kestim. Tamam. Maviler temiz kardeşim. Oo, hatta bizim için diamond açmışlar. Aslanlarım benim be. Aslan koçları. Mavileri temizledik kardeşim. Maviler artık uçtu gitti. Çöl çöl oldu hatta, ne çölü lan. Arada sırada saçmalıyorum. Ne oluyor lan? Hayırdır lan size, hayırdır oğlum. Oğlum bak. Adam olun, ayık olun lan. Oğlum bizim Egi ben kapatayım yani. Galiba kimsenin kapatacağı yok. Pek ben kapatıvereyim. Ya da bir ek daha mı kırak? Bilmiyorum ya, iyi vallahi ya. 10 tane aldık. Kimse obsidyen yapmadan hatta şunlara da bir gidelim. Bir şey olmaz artık. Artık ben şunları ne yapayım? Şey alayım lan. Kazma alayım. Dur abi, bir kazma alalım ve gidelim. Şöyle. Yanlış yerden alıyoruz. Tamam abi artık evet, şunu da atarsak. Şunu da at abi. Dur, şey mi alsak ki? Valla bilmiyorum, hiç riske girmeye gerek yok diyorum ama gayet şeylere gideceğiz şimdi, sarılara gideceğiz, nerencelere. Yalnız ortada kimler varmış lan? Kırmızı. Ortada kırmızılar var gibi duruyor. Kırmızılarda kaç kişi? Kırmızılar üstten yol yapmış. Ben dur mavilerden gideceğim ya. Mavilerden kırmızıya doğru gideceğim. Eklerini kıracağım. Ekleri kumlarla kapalı, pek iş görmez onlarınki yani. Direkt kırmızılarınkini kıralım. Sonra da işimize gidelim. Şunu alalım. Tamam kardeş artık. Biraz blok alacağız.
Tamam, bu yeter gibi duruyor ve bir tane de kılıçlık şeyim kaldı mı? Yenilemek için bir kılıç alırım. Tamam. Ya da dursun bu. Aynen. Şimdi ben de bunları üstten yol yapacağım arkadaşlar. Oo, diamond şeyleri duruyor la burada. Abi ben buraya yerleşeyim ya. Ben buraya yerleşeceğim kardeşim. Unutturmayın bana. Ben oraya yerleşeceğim. Adamlar bizim için diamond açtılar. Rosa zaten biziz. Burada bir sürü şey var. Ha, şurada. Gidiyor değil mi? Tamam artık. Gidiliyorsa artık bunlar kırmızılar da bitecek galiba. Setlenmemişse onları bilemem. Setlenmişse öldürürler muhtemelen. Rosa olarak biz varız. Kırmızılar. Bir de naranca var. Görmediler lan, görmediler. Görmediler abi galiba. Görmedilerse bayağı ellerine. Hadi abi. Hadi. Çok iş görüyoruz. Hadi. Hadi la. Hadi. Hadi. Vallahi görmediler. Şimdi bunların ekleri nerede? Şimdi bir de bunların eklerini bulmaya geldi. Ekleri şu tarafta olsun. Abi hadi, görmediler. Hop gider. Hop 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 hop, temizle, temiz temiz temiz, hop hop hop. Abi tam kırmızılar da bitti, kırmızılar da bitti. Tamam artık herkes bize gelmezse iyidir vallahi. Herkes bize gelmezse iyidir. Ben onları setlenip hemen almak istiyorum abi. Onlar herkes setlenecek şimdi. Herkes bize doğru gelecek. Artık kırmızılar da yoksa tamam, iş bizim artık. Ben hatta diğer adaya mı gitsem? Bilmiyorum Allah şu an. Biz küçük yalan bir set çekelim gene. Ne olur ne olmaz. Bak o bile evet diyorsa artık şey kazma almaya gerek yok bence. Tamam dur. Aynen. Maviler gayet iyi de. Ben hemen mavilere gideceğim. 10 tane gene şeyim var. Setleneceğim direkt, adamları öldüreceğim ve bitecek iş arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz vallahi. Heh, tamam. Bizdense iyi bu.
Şimdi kimse ortaya gelmez kolay kolay. Yani benim götüm yemezdi. Yani şeyim olsa, egem kırılsa ve bir yerlere gelmeye götüm yemezdi benim. Açıkçası. Sizin yer mi onu bilemem de benim yemez. Şu mavilerden doğru gideceğim arkadaşlar. Ondan rahatım yani. Diamondlar! 1.64'lük artı 22. Of of, tamam abi bak. Full set yapıyorum. En iyisinden bir kılıç. Ayrıca bir de şey mi alsak ki? Tamam abi, bir de ok alalım. 3-1. Yumruk, yumruk alalım. Abi yumruk daha güzel, yumruk savurabilir yani, hani vuruyormuş gibi. Ondan yumruk daha iyi. İkisini de kullanırız yani, sıkıntı yok artık. Tamam abi, bir en çatlı şeyim var. Başka alacak ha, ok. Pardon. Bayağı bir ok alalım çünkü yeter yani. Biraz da altın elma alırız. İşimizi görürler yalnız. Şöyle. Yalnız vermiyormuş. 16 tane ya 8 tane. Biraz da bundan al. Şunları giyelim ve gidelim. Şunları ben buraya atayım. Dur şöyle atacağım. Şöyle attık mı? Tamam. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ben şimdi onları nereden çıkmıştım? Buradan çıkmıştım. Onları şimdi teker teker avlayacağız arkadaşlar. İnşallah iyi olur. Neredeydi bu? Heh. Şurada yolumuz varmış. Hala duruyor. Gerizekalılar görmediği için çok rahatlık o an. Şöyle ben dikkatli gideyim de hani benim biliyorsunuz yollarda sikilirim yani hani. Elmayı yiyelim de. Bir kişi kalmış zaten. O da nerede? Bir kişi kalmış da kardeş. Neredesin lan? Ha? Yukarıda mısın? Yok. Tamam, bizden birisi geldi. De yalnız galiba bizimkilerde iş gören. Heh, tamam. Buradan gidelim. Galiba buraya yol yapmış bizim gerizekalı Roja. Galiba. Çünkü yol var.
Bak oldu daha demin. Şimdi bir bakalım. Yok gibi gözüküyor lan bunlar. Abi biz burada bunları mı bulacağız? Vallahi abi ya. Abi bu yalnız base'de bizim kim var? Base'de galiba kimse yok. Kuşlar uçuşuyor base'de. Ananın nikahı, düştüm sandım yemin ederim ya. Vallahi düştüm sandım. Lan. Herkes gitti, ben kaldım lan. Heh. Hadi abi temizleyin şunları ya. Yeşillerde. Ben atlayamam oraya. Ben biraz blok alayım. Dur. Sırtım kaşındı. Tamam. İşim artık gayet güzel bir egg wars çıktı bugün. Güzel bir video çıktı. En sonunda editleyip atabileceğim bir video çıktı. Yarın stok videolar çekeceğim sonra. Tamam. O da ekiple çekeceğim herhalde. Kim şey olurlarsa, gelirlerse ekiple çekmeyi düşünüyorum. Yalnız orada da kimse yok gibi gözüküyor ama ben de gideyim arkadaşlar yanına. 3 kişi kaldık. Onlarda da hala şey olmadı. O bizim ek de gitti. Bizim ek gitti. Artık biz de ananın. Biz de biraz fasafisoyuz yani şu andan itibaren. Yani keserlerse keserler yemin ederim. Dikkatli olmamız lazım. Ençatlı şey kurtarır ama altın elma, ençatlı altın elma bayağı bir kurtarır beni. O kırmızı geliyor. Atarsa da onu atacak lan. Tabi lan. Hayırdır oğlum sana. Heh, bok öldürürsün. Heh, en çatlı şey yedim lan. Ananın, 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 ananın. Hop kestik. Tamam kardeş, hayırdır la? Sen kime çattın oğlum? He? Sen kime çattın lan? Sadece o kadarını dedim yani, düşünün. Yumruk, yumruğu ikiye alalım. Bayağı bir şey veriyor ya. Yenileme şeylerle veriyor. Ateş direnci, direnç, emiş. Bayağı bir dakikalık şeyler verdi. Şimdi bir şeyleri bulmamız lazım. Yeşilleri. Sesim yankılandı lan benim. Şimdi bu geride kalan nerededir? Oh my god. Bunu he. Bu geride kalan nerededir acaba ya? Hı? Vallahi hiç bilmiyorum vallahi. Bizim bölgeye gidelim. Bölgeden bir bakalım. Ve bölgede de yok gözüküyor ama. Nerede lan bu? Yani nereye saklanabilecek ki?
Abi ben şimdi bir de bunu mu arayacağım ya? Ya sen de bir sus. Bayağı bir şeyim oldu ama. Ah ayağım. Uuu ayağım ayağım. Uuu, ah. Dur şunu da. Ah, ah. Tamam. Yemek, bizim yemeğimiz yokmuş la. Niye acıkmıyoruz acaba? Ayrı veriyor şu havuçlar ya, çok sinir oluyor. Yani bu gerizekalı nerededir? Çok pardon. Tamam. Galiba ekipten arıyorlar. İnşallah aramıyorlardır ama. Tamam, bir 64'lük şeylerim var, ben hemen şey yapacağım. Evet, neydi lan? Oha, 5 tane enchantlı şeyim var ama. Zor durumda yiyeceğiz abi. Yani şey bu. O ayağım niye böyle kaşındı? Ah. İş. Oh. La. Ya bu gerizekalı nerede ya? Yukarıda olmasın bu? Gerizekalı mı? Şundan alalım. Vallahi nerede lan bu? Bak. Çok salakça bir yerdeyiz şu an. Şunu katman kayasını. Abi biz bir de bunu mu bulacağız ya, yemin ederim. Abi oyundan çıksa GG yapacağım ya. O ne la? Abi ne kadar çok şeyler var. O ayağım fena ya. De yanlış. Bu salak nerede? Yeşillerde değil, bunu anladım ama. O ayağım ayağım. O ayağım kaşınıyor lan. Niye acaba? Hadi gidelim. Şimdi bu bölgelerde yok, bunu anladım. BKN bir olasılıkla yukarı mı kaçmıştır? Oo, bitch, get off the beach. Ben seni sikmez miyim orada la? Piç ne yapmış gördünüz mü? Katman kayası yapmış. Gelişmiş her şeyiyle.
Piç işte abi. Bunlar hani bunlar korkaklık deniliyor hani, biliyor musunuz? Bunlar korkaklık deniliyor şöyle bir şeyle. Korkak olmayın abi, hani savaşın kanınızı son damlasına kadar ama. Hadi abi, yanlışlıkla mouse'u bıraktım. Tamam. GG. De ha, bir şey yok değil mi? Dur, şuradan açacağım ve GG yazmak istiyorum. Çok oyuncu ayarları. Gizli gösterilen ve GG. Tamam. Şunları kapatacağım çünkü ben onlardan çok sinir oluyorum. Sadece yazmak için açıyorum. Yes my god. Yes. Yes. Oh yes. Adam bence oradaydı. Gerçekten oradaydı çünkü şey olmuş zaten. Ne olmuş? Adam katman kayasıyla yaptığı için. Yalnız Rosa tek ben değil miyim? Neden? Hala oyun bitmedi. Ha? Tamam abi, oyun bitmesi lazım. Heh. Oyun bitsin artık hani. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve en özel de o zaman oyuncu YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.